Almanya, iki bin yirmi beş federal seçimlerine hazırlanıyor. yirmi üç Şubat'ta vatandaşlar Alman parlamentosu Bundestag'ı seçmek için oy kullanacaklar. Bu seçim sadece Almanya için değil, aynı zamanda Avrupa Birliği için de büyük önem taşıyor. Avrupa'nın önde gelen ekonomilerinden ve siyasi güç merkezlerinden biri olan Almanya'nın kararları geniş kapsamlı sonuçlar doğuruyor. Bu seçimin sonucu ülkenin iklim değişikliği, ekonomik istikrar ve göç gibi önemli konulardaki yönünü belirleyecek. iki bin yirmi beş seçimi bir değişim ve belirsizlik döneminde gerçekleşiyor. Dünya, iklim değişikliğinden jeopolitik gerilimlere kadar karmaşık zorluklarla boğuşuyor. Küresel arenada derinlemesine yer alan Almanya da bu baskılardan muaf değil. Yeni hükümet iç sorunları ele alırken aynı zamanda bu çalkantılı sularda yol alma görevini üstlenecek. Beklentiler yüksek ve Alman halkı kararlarının ağırlığının farkında. Bu seçim sadece yeni bir hükümet seçmekle ilgili değil, Almanya'nın geleceğini şekillendirmekle ilgili. Alman siyasi ortamı seçmenin beğenisini kazanmak için yarışan çok sayıda partiyle oldukça çeşitli. iki bin yirmi beş seçimi yaklaşırken her biri ülkenin geleceği için kendi önceliklerine ve vizyonlarına sahip birkaç önemli aktör ortaya çıktı. Bu önde gelen partilerin gündemlerini inceleyelim. Alman siyasetinde geleneksel olarak güçlü bir güç olan C D U C S U, bir süredir devam eden iç değişimlerin ardından eski gücüne kavuşmayı hedefliyor. Friedrich Merz liderliğindeki muhafazakar blok, ekonomik istikrara ve göçe karşı temkinli bir yaklaşıma odaklanıyor. Bu arada şu anda hükümet koalisyonuna liderlik eden S P D, Olaf Scholz liderliğinde sosyal adaleti ve işçi haklarını vurguluyor. Ancak S P D çok partili bir koalisyona liderlik etmenin zorluklarıyla boğuşurken zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya. Özellikle genç seçmenler arasında popülaritesinde artış yaşayan Yeşiller Partisi iklim değişikliğini kampanyasının merkezine koyuyor. Eş Başkan Robert Habeck iddialı iklim eylemlerinin güçlü bir savunucusu oldu. Öte yandan sağcı popülist duruşuyla bilinen A F D, göç ve ulusal kimlikle ilgili endişeleri kullanarak ilerliyor. Liberal ekonomi politikalarını savunan F D P ve sosyal eşitliğe odaklanan ve NATO'ya karşı şüpheci yaklaşımıyla bilinen Sol Parti de seçimlerde iz bırakmaya çalışıyor. iki bin yirmi beş Alman federal seçimleri seçmenlerde derin yankı uyandıran bir dizi kritik konu tarafından şekillendiriliyor.
Bunlar arasında iklim değişikliği en önemli endişe olarak öne çıkıyor. Almanya, aşırı hava olaylarından enerji sektörünün karşı karşıya kaldığı zorluklara kadar değişen bir iklimin etkilerine bizzat şahit oldu. Seçmenler, özellikle genç nesil, iklim değişikliğini hafifletmek ve sürdürülebilir bir geleceğe geçiş yapmak için kararlı bir eylem talep ediyor. Ekonomik endişeler de seçmenin zihninde büyük yer kaplıyor. Küresel ekonomik görünüm belirsizliklerle dolu ve ekonomik gücüne rağmen Almanya'da bu olumsuz etkilerden muaf değil. Seçmenler ekonomik istikrarı sağlamak, istihdam yaratmak ve Almanya'nın küresel pazardaki rekabet gücünü korumak için güvence ve somut planlar arıyor. Göç, Almanya'nın göç akışlarını nasıl yönetmesi gerektiği konusunda farklı görüşlerin olduğu tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor. Bazıları daha açık sınırları ve mültecilere karşı misafirperver bir yaklaşımı savunurken, diğerleri entegrasyon, güvenlik ve Alman toplumu üzerindeki etkisiyle ilgili endişelerini dile getiriyor. Göç tartışmasının küreselleşmiş bir dünyanın karmaşık gerçeklerini yansıtan seçim kampanyasında öne çıkması muhtemel. iki bin yirmi beş Alman federal seçimleri yaklaşırken havada büyük bir beklenti hakim. Bu seçimin sonucu sadece Almanya için değil, aynı zamanda daha geniş Avrupa Birliği için de derin sonuçlar doğuracak. A B'nin temel taşlarından biri olan Almanya, bloğun politikalarını ve yönünü şekillendirmede çok önemli bir rol oynuyor. Berlin'de liderliğin değişmesi, kıta genelinde dalgalanma etkileri yaratabilir. Alman seçmeni çok önemli bir karar aşamasında. Sürekliliği mi seçecekler yoksa değişimi mi kucaklayacaklar? Bu sorunun cevabı önümüzdeki yıllarda Alman siyasetinin seyrini belirleyecek. iki bin yirmi beş seçimi sadece yeni bir hükümet seçmekle ilgili değil, hızla gelişen bir dünyada Almanya'nın kaderini şekillendirmekle ilgili. İstikrarı ve pragmatizmiyle bilinen bir ülke olan Almanya bu kritik dönemeçte ilerlerken tüm dünya yakından izleyecek.